Evet arkadaşlar, şu anki gördüğünüz manzaranın devamını getireceğim. İlk baştan buradan başlamak istedim. İnkaya'dayız. Bursa İnkaya. Bu ağacın yaşı 610 senelik. Boyu 37 metre, tepe çapı 53 metre, gövde çevresi 10 metre. Size şimdi şu ağacı göstermek istiyorum. Bursa'da gezilecek ilginç olan yerlerden bir tanesi. Şu tarihi bir ağaçtayız. Şöyle şu anda geri geri gidiyorum. Ve ağacın kendisini şöyle bir gezdireyim ben sizlere. Ağacın dalı buradan böyle hem buraları eğlence yeri, yani yemek, çay bahçesi şu şekilde devam ediyor. Bir de en ilginç olay bu ağacın dalı. Şimdi şuradan başlıyor. Bu şekilde. Buraya bir destek yapmışlar arkadaşlar. Ağacın dalına ve bu ağacın dalı buradan diğer destekten evin çatısına, az önce sordum, 4-5 metre çatının üstüne yukarıya doğru gidiyor diyor. Şu şekilde çatının üstüne yön verilmiş. Burada tabii ki arzu eden arkadaşlar gelirse zebze, meyve şeyleri var. Burası çok güzel, eğlenceli. Akşamları çay, yemek, arzu ettiğiniz her şeyi burada bulabilirsiniz. Şöyle bir görüntü vereyim dedim. Buraya, Bursa'ya geldiğinizde mutlaka uğramanızı tavsiye ederim sizlere. Tarihi bir yer, görülmesi gereken bir yer. Ağacın ucu bucu belli değil.
Şöyle sizleri buradan bir gezdirmek istiyorum. Çok görkemli bir yer ya. Görülmesi gereken bir manzara. Bakın burada sular akıyor. Uludağ'ından gelen buz gibi sular bunlar. Ağacın diğer dalının ucu bu tarafta, öbür tarafa geçme imkanım yok. Burada arzu eden insanlar, arkadaşlar, vatandaşlar hem eğlence hem ziyaret. Çok güzel bir çay bahçesi. Bir de şuranın da şey yapayım, tarihi Çınar Et Mangal diyor. Yeniden geri gidiyorum buradan. Başlıyor böyle. İlgi çok büyük. Benim şuraya aşağı inme imkanım var mı? Bir dakika arkadaşlar. Size şurada yeni gördüm. Bir manzara daha göstermek istiyorum. Videoyu kapatacaktım.
Ama o manzarayı da size mutlaka göstermek istiyorum. Burada hediyelik eşyalar satılıyor. Gelen vatandaşlarımız eşine, dostuna bakın.
Biraz sen ne yaptın? Hesap güzel yana. Öyle mi yapalım?
Şuradan aşağı bir inebilsem yok. Geçemeyeceğim. Şöyle gideyim. Şu manzarayı da size göstermek istedim. Affedersiniz. Şuradan Bursa'nın bir manzarasını çekmek istiyordum. Bir <laughs> videoda. Geçebilir miyim? Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Burada güzel bir hanımlar orada hamur işi yapıyor, pişiler yapıyorlar. Buradan da Bursa'nın yukarıdan görünümü. Yer İnkaya. Evet arkadaşlar. Daha ileride gittiğim yerlerde sizleri, ay pardon. Sizleri bilgilendirmek için diğer videoları yapacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi akşamlar, iyi günler.